Ama annelere babalara da tavsiyede bulunuyorum. Kızarak, öfke duyarak değil. Çünkü gerçekten onlar için de zor. Yani çocukları bir dört duvarın içine sıkıştırmak zor.
Çok zor.
Sadece onları değil, büyükleri de orada tutmak çok zor.
Evet.
Zor günler yaşıyoruz. Allah hepinizi korusun. Ama önce sağlığı yakalamak, sağlığı muhafaza etmek gerekiyor. Bunu yaptığımız takdirde güzel günler yakın. Umutla önünüze bakın ve umudunuzu sürekli besleyin. Her şey çok güzel olacak. Hiç endişeniz olmasın.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Sağ olun.
Son olarak bu İstiklal Marşı'nı ailenizle birlikte okuduğunuz görüntüleri izleyelim. Sonrasında zaten yavaş yavaş veda edeceğiz.
Evet, şefimize teşekkür etmeyi ben hani
Hep birlikte görelim. Buyurun buyurun geçelim.
hem orada da izleyebilir miyiz bilmiyorum ama hani sözümüzü evet.
Tabii ki. Tabii ki izleriz. Sizi böyle alayım dilerseniz.
Evet başkanım.
Ben de şöyle durayım.
Şimdi ben tabii hani affına sığınarak ben üniversiteye başladığımda dedim ki ya ıspanak yapacağım, çok seviyorum, ıspanak yapacağım.
Estağfurullah başkanım. Evet.
Ispanak gittim pazardan ıspanağı aldım, eve geldim.
Evet başkanım.
Aradım, anne nasıl yapacağım dedim. Evden eve aradık falan. Öğrenci evimiz var. Kıbrıs'tayım o zaman. Aradım ve nasıl yapacağız? Şöyle yapacaksınız. Telefonda düşürmek zor. Neyse şeyi dinledik, tarifi dinledik.
<laughs> Bir şekilde.
Her şey güzel. Oturdum işte yaptık falan. Çok da güzel. Hafif tattım böyle, lezzet çok güzel. Çocuk arkadaşlarım var. 4 arkadaş aynı evdeyiz. Ben hani yapınca da diğer arkadaşları da davet ettik. Yanına da bir patates haşlaması yaptım.
Of.
Bir de Trabzon'dan <laughs> fasulye turşusu getirmiştim.
Oo.
Bir küp. Onu gümrükten geçirene kadar gümrük memuru çekiyor. Ne kokuyor diye ben çekiyorum, bir şey yok diye.
Turşu halbuki.
En son turşu yani açtım dedim turşu, yapacak bir şey yok. Velhasıl turşuyu da koyduk yanına. Turşu patates kavurması severiz. Millet böyle bak bu ne de turşu ya, fasulyenin turşusu mu olur dedi.
Efsanedir.
İstanbullu arkadaşlarım var. Ve güzel bir sofra kurduk ustam.
Evet başkanım.
Ya biz başladık ıspanağı yemeye. Biz ıspanak mı yiyoruz, kum mu yiyoruz belli değil.
Ay ne oldu acaba orada, çok merak ettim.
Meğerse ben ıspanağı bir kere yıkadım.
<laughs>
Ne bileyim ben ıspanak 3 defa yıkanır, 4 defa yıkanır, 5 defa yıkanır.
3 defa 4 defa belki.
Ben bir defa yıkadım.
Ay.
Çocuklar yiyin su için diyor, <laughs> tamam mı? Yiyin su için.
<laughs> Süper.
Bol kumlu ıspanak yedirdim arkadaşlarıma yani. <laughs>
Hocam.
Harika.